Orada yaşayan bir insan olarak oradaki sorunlar neler, neler gözünüze çarpıyor? Seçim çalışmalarınız var, insanlarla birebir muhatap oluyorsunuz, dolaşıyorsunuz. İnsanların size ilettiği sorunlar ne? Bunlarla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Sayın Çap, şu an Birecik çok geniş bir coğrafyaya sahip bir ilçemiz.
Evet.
Yani sorunları şu an saymakla bitiremem. İşte düşünün, bir ucu Halfeti'de, bir kenarı Bozova, bir kenarı Suruç, bir tarafı Nizip ilçesi, Gaziantep'in Nizip ilçesi, bir tarafı Suriye. Öyle bir coğrafyada yaşıyoruz şu an ve bütün bunlar arasında köprü vazifesi görüyor. Yani o kadar Birecik'in sorunları var ki ben kısaca şundan bahsedeyim. Normal şartlarda yani temel belediyecilik e, hizmeti gereği olması gereken şeyler var. İşte bunlar malumunuz. Nelerdir? İçme suyu, temizlik, altyapı ve şu an bizim imar konuları, şu an normal bir belediyeciliğin yapması gereken şeyler dahi bizim Birecik'te önümüzde büyük sorunlar olarak duruyor. Yani bunlar çözülmeden daha büyük sorunlara e, sorunların aşılması mümkün değil. Evet, bizler bakın şu an biz Fırat kenarında yaşıyoruz.
Evet. Yani yaşadığınız yer bir cennet aslında.
Biliyorsunuz işte. Yani Fırat kenarı ve Fırat Nehri'nin kenarında kurulmuş bir şehirdeyiz.
Evet.
Doğru mudur?
Evet.
Evet. İşte biz bu e, Fırat kenarında yaşıyoruz ama suyun içinde yaşıyoruz. Maalesef şimdiye kadar gelen belediye başkanlarımız bu su meselesini hep politik malzeme yaptılar. Yani bu içme suyu konusunu politik malzeme yaptılar. Maalesef hangi belediye başkanımız geldiyse bunu da çözemedi zaten.
Evet. Şu an halen orada su problemi var mı?
Tabii ki, tabii ki yani şu an bizim Birecik'imizin bir içme suyu arıtma tesisi yok. Birecik'imizin içme suyu arıtma tesisi yok. Biz musluklarımızı açtığımız zaman rahatlıkla su içemiyoruz. Evlerde ya damacanalar var ya da her çeşmenin başında bir arıtma var.
Evet.
Peki bunları yapmaya her vatandaşımın gücü yetmiyor ki benim. Yani bunu bırakın, şu an bizim ilçemizin bir kanalizasyon atık su arıtma tesisi de yok. Direktmen Fırat'a bırakılıyor. Hiçbir arıtmaya tabi tutulmadan. Hele bu su sorunu özellikle e, Sayın Çap yaz aylarında bize çok büyük sıkıntılar yaşatıyor. Yani sular arıtılmadan direktmen e, şebeke pompaj vasıtasıyla şebekelere verildiği için he, özellikle yaz aylarında her türlü salgın hastalığa davetiye çıkarıyor.
Maalesef.
Ha, bunların bir an önce çözülmesi lazım. Yani bu yüzyılda halen insanların içme suyundan dolayı içme suyundan dolayı hastalıklara tutulması bence yani aklın alacağı bir şey değil.
Yani şahsen benim mantığıma uymuyor bu.
Zaten suyun olmadığı yerde hayat olmaz bir yerde. Peki hocam, e, yani siz bu sorunların e, içerisindesiniz, yaşıyorsunuz da aynı zamanda.
Yani
Çünkü yöre insanısınız, orada bulunuyorsunuz, orada yaşıyorsunuz. E, sorunların çözümü noktasında neler düşünüyorsunuz, neler planlıyorsunuz?
yani yani tabii ki ben şu an Birecik'te yaşıyorum. Yani sabah kalktığım zaman çeşmemi, çeşmemi açtığım zaman suyun akmasını istiyorum ben. Yani ondan sonra çeşmeyi açtığım zaman bardağımı çeşmemin altına tutup o suyu içmek istiyorum. Tabii ki biz geldiğimiz zaman biz geldiğimiz zaman inşallah bu kangren olmuş Birecik'in yarasına, yani Milliyetçi Hareket'in belediyecilik anlayışıyla bu yaraya merhem olacağız. İlk geldiğimiz zaman çözeceğimiz sorunlardan birisi de bu olacak.
Evet.
Yani kesinlikle Birecik'te Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediyesinde vatandaşlarımız çeşmeyi açtığı zaman suyunu içebilecek ve günün yirmi dört saati sular kesilmeden e, her türlü hem içme suyunu giderecek, ihtiyacını giderecek, hem temizlik şeylerini kullanabilecekler.
Evet. Peki tarih